Herkese merhaba. Bugün Terkos Gölü'ndeyiz. Daha önce de bu gölde avcılık yapmıştık. Ama bugün kırk santim ve üzeri turnalarla mücadele etmek için buraya geldik. Arkadaşım Emre ile yine profesyonel at çek spin takımlarımızı hazırlayarak bu sefer tekne üzerinden belli noktalara gidip bu avcılığı yapabilmek için buradayız. Büyük balık bizimle olsun.
Bugün inşallah kırk santim ve üzeri balıklarla sizinle birlikte olacağız inşallah.
İnşallah. Yani inşallah öyle olur çünkü ben Emre'yi tutuyorum. <laughs> Yani.
Her şeyimiz hazır. Bugün büyük balık tutacağız. İnanıyorum.
Geçen hafta Furkan kaptanımızın bize bir sözü vardı. Tekneden at çek yaparak turna avı yapacaktık. Nasıl olacak kaptanım?
Olacak ya abi, bu hafta var yani.
Başaracağız o zaman.
Aynen abi.
Bugün ne atmak istiyorsun Emre? Hava daha henüz aydınlanmadı. Yani ortam sakin. Hemen ucumuz ot. Teknelerin arasındayız. At çek yapabileceğimiz harika bir alan. Söyle bakalım. Kaşık, silikon, döner kaşık, maps.
Silikonla kırmızı kafa.
Silikon. Peki abi. on iki santim kırmızı kafa. E sen silikon taktın, ben de kaşık takalım. Albastar beş yüz on. İyi bir balıkçının takıma hakimiyetini ve işte bu takımı benimsemesinin en kolay yolu bu kalama sistemini iyi anlaması. Yani iyi bir balıkçı nereden anlarsın? Daha atacağı balığı tutmayı düşünmeden önce mücadele edeceği balığı için kalamayı ayarlamasından. Bu kalama atacağımız ve tutacağımız turna için gayet ideal. Bazen turna balığı bu tür e, yavru balığı kovaladığı zaman suyu hareketlendirebiliyor. Yani o balık can havliyle kendini suyun üzerine atabiliyor. Balığın hemen üzerine atabilirsin. Buradan büyük balık çıkartacağız abi. Buralar böyle komple bizim yani. Aldım. Aldım aldım. Emre ilk balığımı aldım. Ama bana kepçecilik yapman lazım. Balık güzel. Bravo abi.
Bu balık hakkında sana bir bilgi vereyim. Bu balık sazlık turnası. Yani bunu nerede nasıl anlarsın? Bu noktalı turnalar genelde bu tür noktalarda kendini yaşamış, benimsemiş evi olarak e, benimsemiş balıklar da oluyor. Mesela taş kısmında da balık tutarsak orada da sana göstereyim. Taş kısmındaki balıkların genel olarak buraları sarı oluyor. Ama sazlık kısmında böyle taptaze nokta nokta böyle benimsemiş, böyle kamuflaj desene bürünmüş bir turna avı. Bizim metre ölçümümüzü çıkarsana, merak ettim boyunu.
Çıkartalım bak ne kadar.
Yaklaşık otuz beş santim diyorum. Abi tam tamına kırk dört santim. Ya Emre yine aynısını yaptın ya.
Ama kepçecilik yaptığım için oldu.
Yap, nedense hep ben açıyorum bunları.
Hızlıca çektim.
<laughs> Ya Emre bütün balıkları ben tutuyorum abi ya.
Ben de kaşık atacağım.
Tamam, silikon değiştir. Sen kaşık tak. Bak abi sen kaşık tak. Ben de silikon takacağım, tamam mı?
Tamam, al sen silikonu tak.
Tamam, ben kaşığı değiştiriyorum abi.
Kırmızı kafalı.
Ee, yo yeşil silikon olsun. Beyazı zaten denedim. Silikon silikondur değil mi? İlk balığımız kırk dört santim. Ee, hedefimiz elli iki santimin üzerine çıkabilmek. Çünkü bu santimde bir balık kilogramı biraz daha yüksek oluyor. Tutabilir miyiz? Evet tutabiliriz, ben buna inanıyorum. Evet abi bak silikonu taktım şimdi. Bak üzerine çağırıyorum, birazdan gelecek balık. Geçen babam çok güzel bir şey söyledi bana. Dedi ki Mecnun dedi balık tutmanın keyfini bilseydi Leyla'nın peşinden koşar mıydı dedi. <laughs> Bu makineyi geçen bölümde de söylemiştim. Aşık oldum yani. Yani görünümüyle, aksiyonuyla, kalamasıyla, sarımıyla. Bunun yani tekneden atacak yapacağımız için de Albastı'nın Unique kamışını tercih ettim. otuz iki elli bir olanı. bir doksan sekiz boyu. Yani bu boyda bir kamışla tekne üzerine atacak yaptığın zaman kepçeni de tek dahi olsan balığı çok rahat alabilirsin.
Yine her zaman olduğu gibi yakaladım. Ama balık değil.
Aldım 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 aldım. Üzerine atmışım balığın. Aldım. Kepçeye. Emre kepçeye.
Geliyorum.
Balık çok nazik dokundu abi. Çok küçük ama. İşte bu. Balığın üzerine attım ya. Kafasına attım yani bak. Kafasına düştü balık. <laughs> Kaç santim diyorsun?
yirmi beş santim diyorum ben.
Abi otuz yedi diyorum. Ölçelim mi?
Şu.
Abi ya var ya biliyorum bu işi ya. Bak ölçtüğümden değil. Görüyorsun değil mi? otuz sekiz çıktı. otuz yedi demiştim.
Yani düşündüğümüz santimdeki balığı henüz rastlayamadık ama rastlayacağımızı düşünüyorum. İlk balığımız kırk dört santim, ikinci balığımız otuz yedi santim. Ait oldukları yere bıraktık. Sürdürülebilir bir avcılık için yakala bırak avcılığını herkese tavsiye ediyoruz. Çok büyük balıkları tutmak çok kişiyi doyurmaz. Ama o balık bir yavrulamada yedi bin tane, sekiz bin tane, belki on bin tane yavruyu bir anda bırakabilir. Bu sadece bizim için değil, bizden sonraki avcılık nesilleri için de çok önemli bir kural. Herkese aynı, e, davranışı tavsiye ediyorum. Abi ben malzeme değişimine gidiyorum.
Göreceğim. Ne takacaksın abi?
Abi turnanın katili, en sevdiği malzemelerden bir tanesi. Kullanan herkesin memnun kaldığı, dünyanın standartlarının en iyisi.
Search Maps.
Dünyanın te- yani akıllı adamsın, balıkçı adamsın, anlıyorsun. Maps abi. Tekne üzerine atıyoruz. Onun için long cast modelini atmayacağım. Biraz daha hafif gramajını atacağım. Çünkü kamışımız bu malzemeyi atmaya yeterli. yetmiş beş çift sıfır beş numara G K.
Pembesi mi atsam?
Gökkuşağı. Bu malzemenin en güzel yanı suyu çok iyi vakumlayabiliyor abi. Avcı balıkların birebir katili diyebiliriz yani bunlar için.
Alba kaşık mı atsam ben de ya? Ben de döner kaşık takacağım ama Alba'nınkini takacağım.
Eskiden daha bu malzemeler hiç yokken silikon, rapala, ondan sonra jigler, yani bu döner kaşıklar vardı. Albastar'ın iki yüz iki iki yüz beş kaşıkları vardı. Veya Meps'ler vardı. Bunlardan böyle birer ikişer tane alırdık. En yakınımızdaki tatlı suya gider. Çok kısa bir zamanda çok güzel balıklar yakalayıp tekrar evimize dönerdik. Ve ilk yakalamış olduğumuz balığı itiraf ediyorum, bugüne kadar tutmuş olduğum en yakışıklı balıktı. Ben bu turna konusunda çok araştırmalar yaptım. Çok balık tuttum, çok balıkçı anlattım. Ee, bu noktalı turnanın Meksika taraflarında daha fazla olduğunu duymuştum. Hatta onların kanallarına girmiştim bu balığı araştırmak için. Gerçekten de öyle. kırk dört santimlik bir turna sazlı kısımda tutuyoruz. Noktalı çok yakışıklıydı. Umarım o da bizden memnun kalmıştır. <laughs> Emre, üçüncü balığı aldım. Abi balık kaşığın ucunda ama çok nazik yakalamış. Şöyle görüyorum. Oo, iyi kalıma basıyor abi.
Biraz daha yaklaştırman lazım.
Dur kalamayı biraz daha açayım, çok nazik yakalamış. Biraz yorulsun, daha rahat eder. Balık kepçeyi gördü, rahatsız oldu. İşte bu. Harikasın.
Tahminleri alalım.
Abi bu sefer kilogram diyorum.
Oo, bu sefer elli.
dokuz yüz gram civarında.
beş santim.
Ben kırk sekiz diyorum ya. kırk altı santim. Yani müthiş. Çok yakışıklı bir balık. Bu noktada bu işi bilmek gerçekten önemli. Yani neden nilüfer çiçeklerini seçtik? Çünkü burayı evi benimsemiş, yavru balıkları kovalayan, sazlıkların arasında iyi saklanabilen, rahat saklanabilen ve çok hızlı bir şekilde aksiyon alarak malzemeye veya işte canlı bir balığa saldırabilen bir balık. Bence çok harika. Üçüncü balığım. <laughs> Mutluyum. <laughs>
Ben salma görevini yerine getireyim o zaman.
Evet abi. Şimdi görülmemiş bir şey yapacağım. Aslında bu eski balıkçılarımızın bir adetidir. Onu yerine getireceğim. Bu balığı salarken kuyruğunu ısıracağım. Ama tabii yara ve zarar vermeden.
So you've tried to give me peace in times of war.
Nilüfer çiçekleri turnanın en kolay saklandığı, en kolay avcılık yaptığı yerlerden bir tanesi. Şu anda at çek yapmış olduğumuz nokta da burada koy diye tabir edilen, hatta buranın yerlileri de ayna diye tabir ediyor. Buraları ayna olarak adlandırıyorlar. Hem de yavru balıkların, yani kızıl kanat gibi, sazan yavruları gibi balıkların beslendiği noktalar.
Made my eyes believe what my heart won't. Now I just love you even more.
Dördüncü balığımı tuttum. Balık su yüzünde yalnız kepçe lazım. Turna. Aa, güzel boyut. Vallahi çok güzel boyut. kırk, ben kırk üç diyorum abi.
kırk.
Ya bu işi biliyorum ya. kırk dört geldi abi. Çekim esnasında turnanın başka bir turna tarafından saldırıya uğradığını fark ettik. Şu kısımda bir yara izi var. Yani böyle bir turnaya saldıran turnayı merak ettim açıkçası. beş yüz yetmiş gram. beş yüz yetmiş gram ağırlığında kırk dört santim boyunda bir turna balığı. Kategoride tutulabilir, sepete konulabilir bir boyda ama biz ait olduğu yere tekrar suya iade edeceğiz. Onun için çok fazla vakit geçirmeden salıyorum.
Bugünkü avcılığımızın sonuna geldik. Bugün dört balık tuttuk atçek spin avcılığında. Tekne üzerindeki e, deneyimlerimizi paylaştık sizinle. İşte, e, eyvallah abi.
Eline sağlık abi bu arada. Dört tane. Bugün ben tutamadım, denk gelmedi bana. Bugün şansım
Yani ya eminim. Bugün ben e, suya girerken dedim ki bugün ben de seni tutuyorum. <laughs> Yani herhalde ters tepti. <laughs> Yani genel olarak e, tekne üzerinden tatlı su avcılığında turnaya atçek avcılığını e, anlatımını size gerçekleştirdik.
yoktu.
Neyi nasıl yapacağımızı, nasıl kullanacağımızı, nasıl malzemeleri yap- e, kullanıp avcılık yapabileceğimizi anlattık. Karşılığında e, size aktardığımızı düşünüyoruz. Büyük balık bizimle olsun, rastgele. Senin diyeceğin bir şey var mı abi?
Kanalımıza abone olup videoyu beğenip bize yorum yapmayı unutmayın.
Olur abi. <laughs>
Herkese rastgele.